Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Daha önceden sizlere paylaşmış olduğum bir şey vardı. Taktik vardı arkadaşlar. Canlı bahis taktiği, 1.5 üst taktiği. Bugün bunu tekrardan sizlere hatırlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz canlı iddia ne işi arkadaşlar? Sabır işi. Bu arada Nesin hesabımı ben kapattım sanıyordum ama kapatmamışım. Normal uygulamadan indirmedim. Açık konuşmak gerekirse normal natural olarak indirdim. 8 lirada bir bakiyem varmış zaten. 10 lira altıda oyun oynayamıyoruz. Her neyse gelelim. Genelde ben Nesine'yi kullanmıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar ilk yarısı böyle başlayan maçlarda 1.5 üstün pardon 0.5 altın oranı açık ve 0.5 üstün oranı kapalıysa ve de 1.5 üstün oranı 1.07 görmüş olduğunuz gibi 1.07 ya da 1.05, 1.10 gibi bu dakikalarda görürseniz siz burada ne iş yapacaktınız arkadaşlar? Sabredecektiniz. Yani ortalama ne kadar sabredecektiniz? 1.30, 1.25, 1.40, 1.50 ne kadar bütçeniz varsa ya da ne kadar mantıkmen sizi doğrultacak bir oran varsa bunu bekleyecektik arkadaşlar. Benim şöyle söyleyeyim, idealim, benim gerçi oynamış olduğum sitelerde 1.25, 1.30, 1.50, bazen 2 nokta ve üzeri de bahis alıyorum ama genelde 1.25'in altı almıyorum. Özellikle yüklü gireceksem ancak 1.22, 23 gibi bahisler alıyorum. Ama dediğim gibi canlı iddia biraz hem tecrübe işidir hem de tamamıyla ve tamamıyla arkadaşlar sabır işidir. Şimdi bizim burada amacımız ne arkadaşlar? Bizim burada amacımız bu oranların 1.5 üstün oranı 1.30, 1.40'a getirmek. Yani bunun için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bunun için hiç sabırlı bir şekilde elinizdeki telefonu hatta bırakın. Sadece bir 10 dakika zaman geçsin ve eğer gol olduysa başka maça yönelin ya da gol olmadıysa bu maça yoğunlaşabilirsiniz. Dediğim gibi herhangi bir şekilde analiz yapmanıza gerek yok. Bu tamamıyla ve tamamıyla oran analizidir arkadaşlar. Yani tamamıyla oyun nasıl hızlı geçiyor, oyunun nasıl akışı var ya da vesairesi var gibilerinden bizi gösterebilecek tek şey Orandır arkadaşlar. Yani oran nedir arkadaşlar? Nesine, misli ya da yurt dışındaki siteler olsun, kaliteli siteler olsun. Bunlar bizi oranları maçın üst bitip ya da maçın alt biteceğini gösteren oranlardır. Yani gidişatı bizlere gösterirler arkadaşlar bu oranlar. 1.11'e çıktı. Dediğim gibi hedefimiz kaçtı? 1.30'du arkadaşlar. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Herkese güzel günler diliyorum. Bu videoyu da sizlere paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.